Bismillahirrahmanirrahim. El hadisu rabi'u vel erba'une. 44. Hadis, yani 100 hadisten 44. Hadis. An Aişete Ummil Mu'minine radıyallahu anha. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe'den rivayet edilmiş. Allah-u Teala ondan razı olsun. Galet, galet faalihiyedir. Ayşe'ye gidiyor. Hazreti Ayşe buyurdu. Semi'tu, ben işittim. Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, ben Allah'ın Resulünden işittim. Yakulu, şöyle buyuruyorlardı. Rek'atel fecri. Fecr sabah namazı demek. Sabah namazının iki rekat derken iki rekat sünneti. Yani sabah namazındaki sabah namazında önce kılınan iki rekat sünnet. Rekatel fecri, sabah namazının iki rekatın iki rekat sünneti hayrun, daha hayırlıdır. Minet dünya, dünyadan ve ma o şeyler ki fiha, oha dünya gidiyor. Dünyada olan şeylerden. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş, sabah namazının iki rekat sünneti, sünnet olduğunu da biz hadis kitaplarından anlıyoruz. Yani sabah namazının iki rekatı dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Ravahu Müslim'in, bu hadis bize rivayet eden İmam Müslim'dir. Allah-u Teala ondan razı olsun. Başka bir rivayette ise Efendimiz demiş ki lehumma ahabbu ileyye mined dünya cemi'iha. Yani sabah namazının iki rekat sünneti bana bütün dünyadan daha sevimlidir. Yani insan bir düşündüğü zaman bütün dünya ve içindeki bütün zenginlikler, yani burada içinde gizli olan Karun'un hazinesinden tut, işte Süleyman Aleyhisselam'ın hazinelerine kadar, şu an zenginlerin yatları, katları, bütün zenginlikler dahi, kısacası yine bütün dünya ve içindeki her şeyden daha da hayırlıdır. İşte bir insan düşündüğü zaman eğer sabah namazının iki rekat sünneti bu derecede ise acaba iki rekat farzının mükafatı, güzelliği nedir? O zaten tahayyül bile edilmez. Rek'ata lefzen mefurafesi elif ile mübtedadır. Fecri lefzen meclis kese mudafın ileyhidir. Hayrun lefzen mefurafesi dammeyle haber oluyor rek'ataya. Min car dünya takdire mecrur min ile cerresi kesre ile cerle mezarfi has mütelakı hayruna ve atfedir may mevsuledir. Facar ha lefzen mebni sükun üzerine mahale mecrur fi ile cerresi kesre ile cerle mezarfi mustakar mütelak oluyor sadece haseleye. Çünkü biz zuruf kitabında şu kuralı öğrendik.
Hem Basriler hem Kufiler diyorlardı ki eğer zarf bir mevsula sıla olursa sadece fiile yani hasele veya kardeşlerinde birine mutallık olur. Çünkü mevsulun sılası cümle olması gerekiyor. O yüzden sadece hasele mutallık ediyoruz. Sıla yaptık maya. Mevsul madır, sılası fihadır. Mevsula sılası beraber mahal irapta yoktur. Mevsul yani ma tek başına mahalle mecrur atıftır. Dünya üzerine min dünyayı takdire mecrur yaptığı gibi ma ona atf olunca min onu da mahalle mecrur yapmış oluyor. Bu rek'atel fecr hayrun mined dünya ma fiha cümlesi ise mahalle mensub nesbesi fetha ile mef'ulu bihi yani makul kavl oluyor. Yakulu ya ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.